Ünlü oyuncu Turgay Tanülkü yıllardır Türkiye'nin dört bir yanında kader mahkumlarına tiyatro oyunları sergiliyor. Tanülkü oyunlardan biri olan Son Kuşlar'ı Silivri cezaevinde oynadı. Oyun sırasında mahkumlar da Tanülkü de gözyaşlarına hakim olamadı. Beyaz Haber ekibi cezaevindeki o duygu dolu anları görüntüledi.
Kardeşimiz ziyaretimize gelmiş.
Diyorum ki hayır, sen benim ülkemin insanısın. Bizler sizi sanatçılar olarak terk etmeyeceğiz.
Yıllardır Türkiye'nin dört bir yanındaki cezaevlerinde sahneye çıkıyor. Kader mahkumlarının çocuklarını büyütüyor, okutuyor.
İşte on bir tane mezun olanlar var. Bazıları askerde, bazıları işte evlendireceğiz, bakalım nasıl evlendireceğim.
O, ünlü dizilerin kabadayısı, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinin Şahin Ağası ama en önemlisi mahkumların Turgay babası.
Şu anda Silivri Cezaevi'nin içerisinde yedi nolu L tipi infaz kurumunun önündeyiz. İşte bu duvarların ardında bambaşka bir dünya karşımıza çıkacak. Şimdi kameraman arkadaşım Aydın Korkmaz'la birlikte o duvarın arkasına o hayatları görüntülemeye gidiyoruz.
Turgay Tanülkü, Sait Faik'in Son Kuşlar hikayesinden uyarlanan aynı adlı oyunu bu kez Silivri Cezaevinde sahneledi. Ünlü oyuncu galaya Beyaz Haber ekibini de davet etti.
Burası yedi nolu Ceza İnfaz Kurumu'nun spor salonu. Aslında mahkumlar burada spor yapıyor ve günlerini bu şekilde doldurmaya çalışıyor. Ama spor salonu bugünlük bir tiyatro salonu haline getirildi.
Tanülkü sahneye çıktığında mahkumların alkışları çığlıklara karıştı.
Mahkumların belki de özlediği en çok şey nedir? Tabii ki simit. Bu nedenle tiyatro gösterisi sırasında simit dağıtıldı.
Taze çıtır simit fırından yeni çıktı abi.
Turgay Tanülkü sahnede gözyaşlarına boğuldu çünkü kendisi de yıllar önce cezaevinde yatmıştı. Zaten tiyatroya da hapishanede başlamıştı.
İşte bir tutuklanma dönemi geçiyor. Zaten üniversitelerin çoğu tutuklanıyordu. İşte o süreçte de koğuşta arkadaşlara moral vermek için fıkraları oynuyordum. Zamanı törpülemek gibi bir şeydi.
O günlerde başlayan hikayesi onu bambaşka bir serüvene sürükledi. Cezaevinden çıkar çıkmaz da konservatuvara kaydoldu.
Herkes aslında aktör dünyada. Çünkü herkes evinde giyinirken kendisi için giyinmez. Dışarıdaki beni nasıl görsün diye giyinir. Bizimki aktörlükten ziyade biraz duygu yolunda gidiyorum ben. Çünkü bu insanlar kimileri aileleri terk etmiş, kimi yasalar terk etmiş.
Eğitimini tamamladıktan sonra cezaevinde kaldığı günleri de kader mahkumu arkadaşlarını da hiç unutmadı.
İçeride o kadar koğuşu mutlu edebiliyorsam cezaevlerine tiyatro girerse daha da mutlu oluruz diye düşündüm. Sonra seksen bir yılından itibaren de bütün cezaevlerinde tiyatro yapmaya başladım mahkum arkadaşlarla. Çünkü cezaevindeki yaşadıklarımdan yola çıkarak oyunculuklarımın çoğunu yaptım ben.
Ünlü oyuncu maddi durumu yetersiz olan mahkumların çocuklarına da sahip çıkıyor.
Eşimle birlikte hiçbir zaman ben demedik biz. Biz dedik. Bizim içinde çocuklarım var yani.
O imkanları sağlarsan, manevi gücü verirsen çocuklara, o çocuklar okur. Ve aileleriyle kontak kurabileceklerimizin çocuklarını alıyoruz. Diyorum ki okulları bitinceye kadar çocuklara bulaşmayın. Evler tuttuk kiralık. Orada yaşıyorlar çocuklarımız grup olarak. İşte kızlar bir evde, erkekler bir evde.